Strateji nerede oynayacağız, nasıl kazanacağız temel sorularına cevap vererek aslında değer oluşturmak için farklılaşmak demek benim baktığım açıdan. Ne dersin Dijital Serdar?
Serdar, harika bir özetle giriş yaptın. Açıkçası stratejiyi bu kadar net ve çerçeveli bir şekilde ifade etmek gerçekten önemli. Senin de dediğin gibi strateji dediğimiz şey aslında bir yön pusulası. Nerede oynayacağımız ve nasıl kazanacağımız sorularına verilen cevaplar bu pusulanın iğnesini belirliyor. Değer oluşturmak için farklılaşmak. İşte bu stratejinin özünü oluşturuyor. Ama burada kritik olan şu: farklılaşma sadece bir başka türlü yapalım meselesi değil. Bu müşteriye, paydaşa ya da ekosisteme anlamlı bir değer sunmakla ilgili ve işte senin de söylediğin gibi bu değer zamanla ve bağlama göre değişiyor. beş yıl önceki oyun alanlarıyla bugünküler aynı değil. Çünkü dünya aynı değil. Teknoloji hızla değişiyor, müşteri ihtiyaçları dönüşüyor, rekabet ortamı sürekli evriliyor. İşte burada stratejinin dinamik olması gerektiği gerçeği ortaya çıkıyor. Strateji bir kez yazılıp rafa kaldırılacak bir şey değil. Yaşayan, nefes alan bir yapı. Bu bağlamda senin bahsettiğin beş soru harika bir çerçeve. Özellikle nerede oynayacağız ve nasıl kazanacağız soruları stratejinin omurgasını oluşturuyor.